İran ve İsrail arasında Haziran ayında gerçekleşen on iki günlük çatışmanın ardından İsrail'in yeniden İran'a yönelik bir ikinci dalga harekat başlatacağına yönelik çeşitli spekülasyonlar ortaya çıktı. Tabii bu spekülasyonların en önemli dayanaklarından bir tanesi İsrail ve İran arasındaki on iki günlük çatışmanın bir ateşkesle sonuçlanmış olması. Bu çatışmanın bittiği anlamına gelmiyor. Bu yalnızca çatışmanın duraklatıldığı anlamına geliyor ki iki taraftan yapılan açıklamalarda bunu doğrular nitelikte. Dolayısıyla yeniden İsrail'in özellikle Ekim ve Kasım ayları işaret ediliyor. Bu aylarda İran'a yönelik yeni bir harekata girişebileceği yönünde çeşitli spekülasyonlar mevcut. Aynı şekilde İsrailli yetkililerden gelen açıklamalar İsrail'in on iki günlük çatışma sürecinde stratejik hedeflerine ulaşmaktan uzak kaldıklarını ve yalnızca taktik hedeflere ulaşabildiklerini ifade ediyorlar bu açıklamalarla ve keza İran tarafında da benzer bir teyakkuz durumu mevcut ki İran Devrim Rehberinin askeri danışmanlarından Yahya Rahim Safevi'nin bu konuya ilişkin bir açıklaması vardı. E, çok fazla gündem oldu. Rahim Safevi İsrail'den yeni bir e, saldırı dalgası beklediklerini söyledi. Bu yönde bir açıklama yaptı. Keza Genelkurmay Başkanı Musavi'den de benzer açıklamalar geldi ve Musavi yeni bir harekat dalgasına karşı ya da yeni bir İsrail saldırısına karşı İran'ın hava savunma sistemlerini yenilediği, onardığı ve böyle bir saldırıya karşı koyma yönünde hazır hale getirildiğini iddia etti. Ve buna benzer pek çok açıklamada yine Devrim Muhafızları Ordusu'nun ilgili birimlerinden, hava savunma komutanlıklarından özellikle yapıldı. Bu net bir şekilde İran'da İsrail'in yeniden İran'a yönelik bir hava harekatı beklendiğini ortaya koyuyor diyebiliriz. Şunu da tabii ki belirtmek lazım. E, ikinci olası bir İsrail saldırısı on iki günlük çatışma sürecindeki harekat, İsrail'in harekat konseptinden ne ölçüde farklılaşabilir? Tabii burada ilk önce şunu yanıtlamak lazım. İsrail'in İran'a yönelik saldırısında stratejik hedefleri neydi? İsrail'den yapılan açıklamalara baktığımızda İsrail'in İran'da bir makro hedef olarak rejim değişikliğini e, hedeflediğini, bu noktada da e, devrim rehberi Ali Hamaney'i suikastle öldürmeyi planladığı artık İsrailli makamlarca da açık biçimde paylaşılıyor kamuoyuyla. E, tabii ki ilk aşamada bundan bahsedebiliriz. Yani ikinci bir olası saldırıda İsrail'in doğrudan Ali Hamaney'i hedef e, almaya yönelebileceğini söyleyebiliriz. İkinci olarak e, bildiğiniz gibi e, İran'ın nükleer altyapısının, nükleer kapasitesinin tamamen yok edilmesi yönünde bir hedefi söz konusu İsrail'in ve dolayısıyla İsrail'in yeni bir hava harekatı dalgasında yine bu nükleer tesislere ve hedeflere yönelebileceğini de söylememiz mümkün. Ve son olarak özellikle iki bin yirmi dört Ekim ayında ve iki bin yirmi beş Haziran ayında olduğu gibi İsrail'in İran'daki silah depolarına, füze rampalarına ve balistik füze depolarına özellikle saldırabileceğini, saldırılar gerçekleştirilebileceğini de öngörmek mümkün. E, tabii ki bu noktada İran'ın da bu yönde Hazırlıkları olduğunu biliyoruz ama İsrail'in şu ana kadar, yani iki bin yirmi dört ayından beri uyguladığı harekat konseptine baktığımızda İran'a yönelik hemen hemen bütün araçları senkronize biçimde kullandığını gördük ve bunun ötesine taşabilecek yeni bir enstrümana sahip olmadığını da biliyoruz İsrail'in. Yani İsrail bu süreçte hem hava harekatlarını kullandı, hem İran içine yaptığı sızmalarla örtülü faaliyetleri ve suikastleri kullandı, hem de doğrudan İran'da rejim değişikliğine yönelik bir takım provokatif girişimlerde bulundu. Bu noktada hibrit bir konsept kullandı ve çok muhtemel ki bu yeni olası ikinci saldırıda da bu hibrit konsept kendisini göstermeye devam edecek.